Isırgan otunun erkek cinsel sağlığında çok büyük bir katkısı var. Isırgan otu prostat rahatsızlığı olanlarda hem tedavi iddiası hem tedaviye yardımcı olmak konusunda, prostat sağlığını destekleme konusunda ısırgan otu çok değerli, doğadaki en değerli bitkilerden birisidir. Kan hastalıkları üzerinde etkinliği en yüksek bilinen ısırgan otunun tohumları ayrıca spermin kalitesini destekliyor ve erkeklerde cinsel güce büyük bir katkı sağlıyor. İlk ısırgan tohumu üzerine çalışmalar yapmaya başladığımda eski bir kitapta hayvanların siyah koyunun sütü ile ısırgan tohumunun çok ciddi bir anlamda erkek cinsel sağlığını desteklediğini okumuştum. Oradan yola çıkarak özellikle sperm problemi olan insanlarda, sayı ve hareketliliğinde problem olan insanlarda ısırgan tohumunu önerdiğimde çok değerli başarılar elde edebildik. Bunu sağlığınıza bir destek olarak tavsiye ediyor.